Merhaba arkadaşlar. Bugün Linux kurulumuna bakacağız. VirtualBox ile Ubuntu kuracağız. Bu konuda yardım aldığım Ahmet Gürel'e teşekkür ediyorum. Linux nedir dediğimizde Linux GNU Genel Kamu Lisansı diye Türkçeleştirebileceğimiz bu lisansla lisanslanmış, özgür, açık kaynak kodlu, ücretsiz bir işletim sistemi çekirdeğidir. Linux, Unix'e fikirsel ve teknik anlamda atıfta bulunarak geliştirilmiş ama herhangi bir kod ortaklığı bulunmayıp sıfırdan kodlanmıştır. Linux kelimesi 1991 yılında Finlandiyalı bir üniversite öğrencisi olan Linus Torvalds'tan geliyor. Bu ismi kendisi 1991 yılında Linux 0.02 etiketiyle duyurmuş. Linux nedir dediğimizde Linux çekirdek olarak tek başına bir şey ifade etmez. İşletim sistemidir. Son kullanıcı açısından Linux dağıtımları dediğimizde grafiksel arayüzle desteklenmiş paket yönetim sistemi, ofis yazılım seti ve internet tarayıcısı gibi şeyler eklenerek son kullanıcıya hitap eden bir işletim sistemi olarak sunulmakta. Linux sözcüğünü yalnız çekirdek için kullanmaktayız. Eğer işletim sisteminin tamamını bahsediyorsak GNU projesinin yazılım ve araçlarını içermesi nedeniyle biz buna GNU Linux diyoruz. Oyunların çoğu Windows'ta olduğu için Windows gerekli aslında. Mac ve Linux'ta uyumlu oyun olması ihtimali biraz düşük. Kullandığımız bir yazılım sadece Windows'ta çalışıyor ise Visual Studio vesaire gibi, o zaman Windows gerekli. Nadir bile olsa donanımınız bazen Linux'u desteklemiyor olabilir. O zaman Windows gerekli. Bu durumlarda Windows'a ihtiyaç duyuyorsunuz tabii ki. Bunu dışlamıyoruz Windows'u. Ama bunların haricinde Linux her ihtiyacınıza cevap verebilecek bir işletim sistemi. Yani siz bu durumlarda bile Linux'u kurup kullanabilirsiniz. İhtiyaç durumunda ikinci işletim sistemi olarak Windows'a geçebilirsiniz. Tercih edilen o olmalı belki. Linux neden iyi deniliyor? Bir kere ücretsiz bir işletim sistemi. Yani internetten indirip kuruyorsunuz. Hepsi o kadar. Herhangi bir ücret vermiyorsunuz. Açık kaynak kodlu olduğu için isterseniz siz de katkıda bulunabiliyorsunuz işletim sisteminize. Ya da kullandığınız işletim sisteminin kodlarının tamamını inceleyebiliyorsunuz.
Virüslere son diyor çünkü aşırı güvenli bir sistem. Açık kaynak yazılım olduğundan bir açık tespit edilirse saatler içerisinde en fazla bir ya da 2 gün içerisinde giderilecektir. Çünkü sayısız geliştirici o sorunla ilgilenip en kısa sürede size bir çözüm getireceklerdir. Paket yönetim sistemiyle istediğiniz yazılımları kolayca ulaşabiliyorsunuz ve ücret ödemiyorsunuz bunları yüklerken. Linux'ta her ihtiyaca göre dağıtımlar bulmak da mümkün. Bu yüzden yaptığınız işe göre dağıtımı seçip en iyi performansı elde edebilir, işlerinizi halledebilirsiniz. Örneğin sunucularda Debian veya CentOS dağıtımları iyidir. Güvenlikle uğraşıyorsanız Backtrack, Kali gibi dağıtımlardan faydalanılabilir. Biz Ubuntu'yu göstereceğiz. Dağıtım kavramı özgür yazılım felsefesinin çok alternatifli dünyasının bir sonucu olarak ortaya çıkmış. Linux'a özgü bir terim. Linux dağıtımı ile vurgulanan aslında tam bir işletim sistemi olarak çalışır hale gelmiş bir özgür yazılım projeleri topluluğudur. Bunun için sistemi kullanacak kullanıcı ya da sistemin üstleneceği göreve uygun olarak Linux çekirdeği ve birlikte binlerce özgür yazılım projesi ürünü kullanılarak birlikte çalışacak şekilde bir paket halinde bir sistem oluşturuluyor. Dağıtımları şu şekilde ayırabilirsiniz. Debian tabanlı dağıtımlar Knoppix, Ubuntu diye biliniyor. Gentoo tabanlı dağıtımlar Fedora, Red Hat veya diğer RPM tabanlı dağıtımlar oluyor. Slackware tabanlı dağıtımlar Slax tabanlı dağıtımlar oluyor. Bunun dışında dördüncüsü de başka bir dağıtımı temel almamış olan dağıtımlar da var. Eğer daha fazla merak ederseniz sizin hangisini kullanacağınıza bağlı olarak internette Debian tabanlı dağıtımlar veya Fedora tabanlı dağıtımlar diye yazıp aratma yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi Linux kurulumuna başlayalım. Burada Mert Kuşkapan'a teşekkür ediyorum. Çok güzel anlatmış. Ancak mesela ben kurmaya kalktığımda farklı ekranlar geldi karşıma. O yüzden ben daha güncel bir görüntüyle anlatacağım. Aşağıda YouTube linkini verdim. Mert Kuşkapan'ın videosunu da oradan seyredebilirsiniz. Linux nasıl kurulur? Herkesin Windows kullandığını varsayarsak 3 şekilde kurabilirsiniz bunu. Linux'u tüm diske kurarak Windows'u silebilirsiniz. Yok, Windows istiyorum diyorsanız Windows'un yanına ikinci bir işletim sistemi olarak kurabilirsiniz. Açılışta Windows mu Linux mu diye sorar size. Burada dikkat edilmesi gereken şey, Windows'tan sonra Linux kurarsanız boot penceresinin ayarlanması gerekiyor. Öyle biliyorum. Veya daha kolayı var. Windows temelli çalışıyorsanız normalde Windows'ta bir sanal makine kurup bunun üzerine Linux kurup kullanabilirsiniz. Biz bu üçüncüyü tercih edeceğiz. Tabii gene bize sorarsanız ikinci işletim sistemi olarak kurup açılışta seçmeniz, o şekilde kullanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü Linux bir süre sonra alışkanlık yapacaktır size ama Linux'a çok yabancıysanız Windows'ta sanal makine ile bunu kurup Linux'u bir görüp kullanmanız açısından biz burada mesela sunumda VirtualBox ile Ubuntu'yu kurup kullanmayı göstereceğiz size. Ama tabii ilerleyen zamanlarda ikinci işletim sistemi olarak kurmayı bunu tercih etmelisiniz bence. Sanal makinede Ubuntu kurulumu dediğimizde sanal makine nedir? Gerçek bir bilgisayar gibi işleyen, içine işletim sistemi kurup kullanabileceğiniz bir yazılım. VMware var, VirtualBox var, Virtual PC bunlardan bazıları. Bu sunumda VirtualBox ile bir Debian dağıtımı olan Ubuntu işletim sistemini kuracağız. Ubuntu ile neyi hedefliyoruz? Aslında Ubuntu en çok kullanılan Linux dağıtımı. Grafik arayüzüyle son kullanıcıya yönelik işletim sistemi olduğu için bunu tercih ettik. Sanal makinede Ubuntu kurulumu için öncelikle VirtualBox'ı indirip kuruyoruz. Ekranlarını göstereceğim. Adresi bu. Daha sonra kuracağımız işletim sistemi olan Ubuntu'yu indiriyoruz. Gene adresi bu. Ekranını göstereceğim sadece size. Burada download dedikten sonra önünüze bir sayfa açılabilir. En alta inip sol alt köşede "Not now, take me to the download" demek zorunda kalabilirsiniz. Ancak bende gerekmedi. VirtualBox indirmeye girdiğimde şöyle bir ekranla karşılaştım. Hemen VirtualBox 6.1.18 benim indirdiğim Windows hostlar için ilk seçeneğe girdiğimde büyük bir dosya değil. İndiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Basitçe next next deyip kuruluyor. VirtualBox çalıştığında Oracle'ın olduğunu görüyoruz burada VirtualBox'ın. Hemen bir yeni diye bir kurulumu buradan başlatabiliyorsunuz. Ancak önce tabi Ubuntu'yu indirmemiz lazım. Ubuntu download'a gittiğimizde büyük bir ISO dosyası karşımıza çıkıyor. Tabi işletim sistemi sonuçta 2.7 GB benim indirdiğim Ubuntu 20.04.2. LTS nedir? Hala desteği devam eden ancak bunun daha yenisi, alfası betası olabilecek yazılımlar da var. Ancak son sürüm tavsiye edilen LTS'dir genellikle. Burada download dediğimizde indiriyor.
Şimdi önemli bir not var burada. Eğer Intel işlemci kullanıyorsanız sanallaştırmayı aktifleştirmeniz lazım. Yoksa bu noktadan sonra anlatılan kurulum pek çalışmıyor. Hata veriyor. Bunu nasıl yaparsınız? Makinenizin BIOS ayarlarını internetten arayınız. Mesela bende Lenovo laptop var. Bu makinenin BIOS'unda bir ayar var. İsmi Intel Virtualization veya Hyper-Threading diye geçer. Bunu Advanced BIOS'ta bulabilirsiniz. Bazen bazı makinalarda güvenlikte bile olabiliyor. Dediğimiz gibi makinenin ayarlarını internetten arayıp bir bakmanız lazım. Lenovo laptop'ta BIOS ayarlarına girdiğimde config CPU içerisinde Intel Hyper-Threading Teknoloji kapalıydı. Bunu açtım, ondan sonra kurabildim. Şimdi VirtualBox'ı indirip kurduysanız bu ekran karşınızda. Üstten New tıkladığınızda seçimleri, hangi işletim sistemini kuracağınızı size soruyor. Buraya basitçe Ubuntu yazıp başlayabilirsiniz. Ama açılışta gördüğünüz gibi Microsoft Windows, Windows 7 64 bit kurabilirim diyor size sanal olarak. Bir sürü işletim sistemini destekliyor. Önceden indirmiş olmanız lazım tabii ki ISO'sunu. Ubuntu yazınca da Ubuntu 64 diyor. Siz ama Ubuntu 32 biti indirmiş olabilirsiniz. Onu tercih ettiyseniz o zaman listeden 32 bit kurulumunu seçmeniz gerekiyor. Şimdi Next dediğimizde ekran görüntüsündeki adım karşınıza gelecek. Sanal makinenizin kullanacağı RAM miktarını bize soruyor. 1024 yani 1 GB yeterlidir. Sonuçta bir sanal makine. Ama sizin makinenizde 32 GB bellek varsa bunu en azından 4 yapabilirsiniz. Mesela daha performanslı çalışsın diye. Sonraki adımda sistemdeki sanal disk oluşturulur. Şimdi sanal bir sabit diski oluştur deyip oluştura basıp devam ediyorsunuz. Disk boyutunu sorana dek ileri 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 diyerek gidelim lütfen. Burada disk boyutunu soran bir ekrana geleceğiz. Bu adımda sistemin kullanacağı hard disk miktarını veriyoruz. Eğer gerçeğini kurmayı düşünüyorsanız 8-10 GB yeterli. Zaten 10 GB öneriyor burada gördüğümüz kadarıyla. Fakat sürekli sanal çalışacağım diyorsanız biraz büyük olsun yeri. En az 20 GB bunun için ayırın. Yani diyor ki ileride vazgeçip ikinci işletim sistemi olarak kullanacaksanız 8-10 GB ile idare edebilirsiniz.
Oluştura tıkladığınızda sanal makinemizi oluşturmuş olacağız. Şimdi karşınıza ilk ekran tekrar gelecek. Ayarlar kısmına gireceğiz. Ayarlarda şöyle bir ekran karşınıza geliyor. Gene genel kısmında ilk başta sorduğu Ubuntu kelimesi geldi. İşlemcimizi ayarlayabiliriz buradan. İşlemciniz 8 çekirdekli ise en azından 2 çekirdeğini bunun için ayırtın. %100 kullanım olsun. Ancak işlemciniz çok iyi değilse bir çekirdek, bir işlemci ayırmanız da mantıklı olacaktır. Sistem ayarlarında hızlandırma kısmı var. Hyper-V. İşte bunu seçtiğinizde hatayı veriyor. Eğer önceden BIOS'tan ayarlamadıysanız. Bunu açın, önemli bu. Ağ'dan mı kullanacaksınız, kablosuz mu? Genelde kablosuz kullanılıyor ama bir ağa bağlı bilgisayarda bu olacaksa NAT seçmeniz yeterli. Kablosuz ev ağına bağlanacaksanız aşağıdaki ayarları yapın. Tabi bağdaştırıcı 1'e NAT, bağdaştırıcı 2'ye aşağıdaki ayarı atayabilirsiniz. Köprü bağdaştırıcısı ve Intel Wireless bende görünüyor. O şekilde ayarlayıp geçtim. İndirdiğimiz dosyayı göstermemiz lazım. Depolama alanında CD-ROM yerine şu ISO'yu kullan diye bir ayar yapıyoruz. Yani buraya geldiğimizde denetleyici IDE üzerinde bir boş bilgi görüyoruz. Buradan CD imgesi var orada. Onu tıkladığınızda disk dosyasını seçin karşınıza geliyor. Diskten indirdiğim Ubuntu 20.04.2 ISO'sunu seçip onaylıyorum. Ve bu görünüyor. Yani CD-ROM değil de artık Ubuntu'nun 20.04'ü görünüyor. Orada yan tarafta da sağ tarafta da bilgilerini görüyoruz. 2.68 GB, işte şu yeri şurası diye olması lazım. CD-ROM yerine dosyamızı göstermiş olduk. Şimdi ayarlardan çıkıp başlata tıklayabilirsiniz. Biz ayarlarda D diskini indirdiğimiz dosyaya atadık. Dolayısıyla şu ekran gelmeli. O kısmı yapmadıysanız bile, önceden seçmediyseniz sarı klasör simgesini tıklayıp burada seçebiliyorsunuz. Ekle ile. Sonra gene başlata basıyorsunuz. Makine bir ayaklandırılıyor. VirtualBox 6.1'in görüntüsü Oracle'dan gelen bu şekilde. Sonra Ubuntu'yu kur seçeceğiz. İngilizce seçtim ben. Türkçe de seçilebilir. Ancak güncellemeleri yapmanız lazım. Türkçe seçerseniz. Ben İngilizce devam edeceğim. Klavyeniz ama Türkçe, Turkish olsun. Alt Q'yu seçtim fakat klavyem Türkçe harfleri desteklemedi. Onu tavsiye etmiyorum. Turkish'i seçin.
Yani kurulum İngilizce olsun. Menüler vesaireler İngilizce olsun. Klavyeniz Türkçe olsun. Çünkü ben bunu niye tercih ediyorum? Yarı İngilizce yarı Türkçe oluyor açıkçası. Pek güzel olmuyor. Türkçe ve Türkçe klavye seçince. Sonradan update'ler yapılabilir. Dolayısıyla update'i kapatın buradan. Download update'leri kapatın. Sistem kurulumunda burada diski sileceğini ifade ediyor ama sileceği yer zaten sanal disk. Yani size ayırdığı 10 GB'lık dosyanın yazılacağı yeri siliyor aslında. Önemli değil, sildirebilirsiniz. İstanbul, Türkiye seçilmiş olması lazım. Zaman kısmında neredesiniz diye sorduğunda ve şifreyi ayarlayacağız. Siz kimsiniz diye soruyor. Cengiz Güngör. Türkçe harf kullanmamaya çalıştım. Computer name'i Güngör olarak seçtim. Username'i Cengiz olarak seçtim. Şifreyi basitçe bir şifre verebiliyorsunuz ama o size diyor ki kısa bir şifre girdiniz. Mesela 1, 2, 3, 4 girdiniz. Kabul ediyor gene de. Sonunda Türkçe veya İngilizce bir karşılama ekranıyla sizi selamlıyor. Ve diyor ki yeniden başlatın. Bu tabi sanal yeniden başlatma. Restart Now'a tıklayın. Başlayacaktır. Bir süre çalıştıktan sonra kullanıcı isminizin üstüne tıkladığınızda şifre giriş ekranı karşınıza geliyor. Ve Ubuntu Linux şöyle görünüyor. Biraz küçük bir ekran olsun. Hani bunu büyütmeye çalışmayın açıkçası. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. İşte burada güncelleme yapabilirsiniz diye karşınıza çıkıyor. Terminalde çalışacağız genelde. Terminal ekranında Türkçe kurduysanız uç birim diye görünür. Bunu açmak için sağ tuşla masa üstünde sağ tuşla tıklayıp Open in Terminal ya da uç birimde aç şeklinde tıkladığınızda arkadaki terminal ekranına düşersiniz. İşte tavsiye etmediğim tam ekran yapma özelliği de var. Menünün üzerindeki ayarlar kısmından misafir kullanıcı CD klasörünü yerleştir dediğinizde aşağıda çıkan Run kısmını tıklıyorsunuz. Burada bir takım otomatik başlayacak olan bir kurulumdan bahsediyor. Bir şey kuracağı için size şifrenizi soruyor. Zaten root'sunuz. Kendi şifrenizi girin. Şu ekranı gerçekleştirdikten sonra size kapatıp açmanız gerekiyor deyip buraya düşecek. Restart'ı nereden yapabilirsiniz? Komutla da yapılıyor. Ancak sağ üstten tıkladığınız aşağıya doğru inen menüde Power Off'u seçerseniz Restart orada var.
Bilgisayarınız kapanıp açıldığında sanal olarak View'dan Switch to Full Screen dediğinizde yukarıdaki dosya, makine, görünüm vesaire bilgileri alt satıra inip sizi tam ekran görüntüsü veriyor ama bu görüntüyü biraz büyütüyor sadece. Oldu o. Ekran ayarlarından işte 1280'e 720 vesaire seçtim ama pek tatmin etmedi. Güzel olmadı. Ben büyütmemeyi tercih ediyorum. Bu haliyle küçük de olsa her şey hazır. Güle güle kullanabilirsiniz. Evet, bir Ubuntu'nuz oldu. Mesela bu makineyi bir yere kurdunuz. Uzaktan bağlanmak istiyorsunuz veya bir Linux makineniz var. Uzak bağlantıyı ve terminal ekranını kullanmak isterseniz nasıl olacak onu söyleyelim. Aslında Unix ya da Linux admin kullanıcıları uzak bağlantı ile terminalden her şeyi yapabiliyorlar. Görsellikle pek işleri yoktur onların. Hacker filmlerine bakarsanız tıkır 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 bir şeyler yapıyorlar. Tabii birçok uzak bağlantı programı önerilebilir burada ama Windows için ücretsiz küçücük bir program var. Putty. Putty'yi bulun. Kurulmuyor bile. Yani kopyalıyorsunuz masa üstünüze. Tıkladığınızda çalışıyor. O kadar. 32 kilobayt mı ne? Küçücük bir şey. Uzak bağlantı şekilleri açık iletişim telnet olabilir 23 portundan. Ya da destekliyorsa sizin uzaktan bağlantı kurduğunuz bilgisayar portundan SSH olabilir. Telnet Putty ekranı şu şekilde. Direkt IP yazıp SSH deyip bağlayabilirsiniz. Ya da bunu sürekli kullanacaksanız aşağıda bir isim verip işte yukarıdaki IP'yi bu isimle çağıracağım deyip ben UBE demişim, eski enstitüm Ege Üniversitesi'ndeki UBE diye bir isim vermişim. UBE'yi çift tıkladığınızda ya da UBE'yi seçip Open dediğinizde bağlanabiliyorsun. IP'yi hatırlamak zorunda değiliz. Ve uzak terminal bağlantımız da şu şekilde görünüyor. Sonuçta bir terminal bağlantısı. Şimdi bu bağlantıyı yapıp ekranı size göstermek istiyorum. Masa üstünde şu şekilde görünecek. Yapalım. Bu arada buraya root şifresini biliyor bile olsanız root girdirmiyor size. İçeriden root olmanız lazım. Putty burada tıklıyorum. Putty şu şekilde küçük bir ekranda UB çift tıklıyorum. Buraya kullanıcı bilgilerimi girdiğimde oradaki kullanıcım da Güngör, şifresini yazdığımda İzmir'deki bir bilgisayara buradan bağlanabiliyorum. İşte komutları göreceğiz. Komutlar nedir? Bu terminalden klasörleri, dosyaları, yapılabilecekleri bir sonraki videoda göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.